Merhaba dostlar. Ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ayın on dokuzu ve yatırım videosu yapacağız. I Q Option'dan bir önceki videoda bunu nasıl yaptığımızı anlatmıştık. O videonun linkini aşağı bırakacağım. Oradan nasıl yaptığımızı, bu çizelgeyi, R S I ve zigzag'ı nasıl yaptığımızı görebilirsiniz. Ben şu an sadece uygulamak üzerine çalışacağım. Bakın burada R S I'nin altı otuzun altına geldi. Zigzag da sona buldurdu kendisini ve buradan ikisi de yukarı doğru hedeflendiği için biz de yukarı doğru yatırım yaptık. üç dakika. Platforma bir dakika bakıyoruz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyin. on bin aboneye çok az kaldı. Sizin desteğinizle arkadaşlar olacak. Yeşil renk kazanıyor anlamındadır. Biliyorsunuz bakın çık-, çıkıntı başladı buradan. Bir on dolar bir yatırıma giriştik. Gelirse bir sekiz nokta yirmi dolar bize kazandıracak. Euro Japon yenine bir bakalım. Burada bir yatırım yapacak bir pozisyon yok. Euro dolar aslında girilebilir imiş. Bir üç dakika biraz da geç kalmış olabiliriz ama şöyle bir girelim. Burada da yatırım yapacak bir pozisyon şurada oluşmuş. Zaten şu an yatırımı da yaptırmıyor. Kabul ettirmiyor. yüzde seksen doksan bir başarısı var. Ee, sabırlı olursanız ve doğru yaparsanız işi, diğer çiftleri kolluyorum bu arada. Şuradan gelmiş bakın sinyal ve girilmiş. Yani bununla kaybetmek biraz zor olacak. Yeter ki doğru yerde doğru zamanda girin. Bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Bu videonun altına onu da bırakacağım kıymetli arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak lütfen desteğinizi esirgemeyin. Bir abonelik çok önemli. on bin aboneye kadar gitmek istiyoruz. Bakın gelmiş sinyal. Şurada da gelmiş. Bakın en güzel burada gösterebilirim. Kaldı ki burası bakın kapanmak üzere bitiyor. Halen kazanç. Bu da kazanç aleminde şu anlarda.
R S I şey zigzagın ucu tepede artık finish olmuş. R S I'da yetmişin üstünde. Buradan girilse üç dakikada her türlü kazanıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yöntemi size hediye ediyorum. Umarım beğenirsiniz ve işinize yarar. Tabii hiçbir yöntem yüzde yüz kazanç vaat etmez. Ama gayet işe yarar ve olumlu olduğunu söyleyebilirim. Kanalımıza buradan abone olarak destek verin. Bakın burası kapandı ve geldi. Burası da kazanmaya doğru gidiyor kıymetli arkadaşlar. Nasıl yaptığınızı bir önceki videoda göstermiştim. Bu videonun altına onu bırakacağım. Kanalımızda yatırım videoları var. Daha çok ikili opsiyonla ilgili. Çok uzun yıllardır bunları çekiyorum, yapıyorum arkadaşlar. Bir abonelikle siz de bu kanala destek verip on bin aboneye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ederim. Şimdi sinyal arıyorum. Aynı şurada olduğu gibi bir sinyal. Bakın ne kadar güzel ve biçimli gelmiş. Burada da on saniye kaldı. İkinci açtığımız trade'de. O da güzel gitti. Bakın o da geldi. Şuradan R S I çizgisi otuzun altına indiğinde, zigzagın sonlandığında artık yukarı doğru üç dakikalık gireceğiz. Şurada girmedik. Şurada girilebilirdi. Bakın biz orayı kaçırdık. Gayet mükemmel bir yöntem arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bakın şurada zigzagın sonlandığı tepe nokta. Burada da R S I yetmiş çizgisinin üstünde bulunuyor. Girilseydi üç dakika rahatlıkla bunu kazanmış ve almış olacaktı. Bu mükemmel yöntem sizlere umarım iyi şeyler kazandırır. Ve siz de benim kanalımı, e, belli bir yere getirirsiniz umarım. Onun için de aboneliklere şuradan lütfen asılın arkadaşlar diye düşünüyorum. Şu an hala sinyal arıyorum. Geziyorum. Sizler için geziyorum, geziyorum. E, ikili opsiyon olarak yapılacak birer dakikada bunlar var sadece. Euro dolar, A U D U S D onu açtık zaten. U S D Japon yeni açık. Euro Japon yeni açık değil. Bak ha şurada açıkmış ama.
Şurada girmeye gerek yok çünkü ortalarda geziyor arkadaş. Euro N Z D, Pound Amerikan. Böyle gezerek uygun pozisyonlarda giriş sağlıyoruz ve her şey daha iyi oluyor. Tek tek gezip bakıyorum. Platforma bir dakikada bakıyoruz. Şurada arkadaşlar. Şurası dediğim gibi çok güzel bir iniş noktası oluşturmuş. Bir iniş bir de çıkış yeri göstereyim size en azından. Bakın tepe noktasına ulaşmış. R S I çizgisi yetmişin üstünde. Burada iniş söz konusu olacak. Bir dakikada bakacağız. üç dakikalık yatırım yapacağız arkadaşlar. Bir de çıkış için bir pozisyon bakalım. Yani yukarı al sinyali görelim. Var ise buralarda bir yerde. Şurası sayılabilir bakın. otuzun altına inmiş. Zikzak sonlanmış. Yukarı doğru yatırım yapacağız. Şurası da keza aynı şekilde çıkış için uygun bir pozisyon gösteriyor. Kanalımız on bin abone olmak üzere arkadaşlar. Bunun desteğinizle bu videoya bir en az bir yüz abonelik bekliyorum. Türkiye'mizin her yerinden umarım bu destek bize gelir. Pozisyon beklerken açtığımız indikatörleri şöyle göstereyim. R S I ve zigzag. İki indikatör de çalışıyoruz.
Pozisyon geldiği zaman genelde kaçmıyor. Onun için pozisyonu beklemek lazım. Bakın iki tane pozisyon açtık. İkisi de geldi. yüzde yüz bir verimle şu an çalışmış olduk. Bir pozisyon daha gelseydi açacaktım. Umarım dikkatle takip ettiniz. Arkadaşlar kanalımıza son olarak buradan abone olarak ve bildirim zilini açarak kanalımıza destek olunuz. Videonun altından da gerekli açıklamaları bulabileceksiniz. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.